Bir çocuğun ölümü, bir ülkenin düşüşe gitmesini sağladı. on üçüncü yüzyılda İskoçya'da başlayan bu kriz binlerce insanın kanına mal olacaktı. Ve tüm bunların arkasında uzak İngiltere'den gelen bir kral vardı. O kadar da sabırsız değildi. on dokuz Mart bin iki yüz seksen altı, Kinghorn kasabası. Fırtına şiddetlenmişti. Çevreyi kaplayan amansız yağmur ve güçlü rüzgarlar İskoçya'nın kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Kral Alexander Third atıyla bir gezintiye çıkmıştı. Belki de son gezintisiydi. Göz açıp kapayıncaya kadar kral ve atı ortadan kayboldu. Birkaç gün sonra cansız bedeni yakındaki bir uçurumda bulundu. İskoçya'nın barış ve refah içinde yönetildiği bir çağ sona ermişti. Ancak Alexander'ın ölümü sadece bir tragedi değildi. Bu olay özel bir kapıyı açtı. İngiltere'nin en güçlü hükümdarı Edward bir bu kapıyı seçmişti. Yüzyıllar sonra tarihçiler bunu anladı. Alexander'ın ölümü planlanan bir operasyonun ilk adımı değildi ama sonuçları inanılmazdı. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve İskoçya'da bin iki yüz seksen altıdan sonra başlayan dedikodular ülkenin en büyük skandallarına dönüşecekti. Bu hikaye bir ülkenin nasıl parçalandığının, bir hükümdarın nasıl işgalci olduğunun ve bir krallığın nasıl oyunun taşı haline geldiğinin hikayesidir. Alexander'ın ölümünden sonra İskoç hükümeti hızlı hareket etti. Ancak sorun vardı. Tahtı kime verecekler? Kralın yaşayan erkek varisi yoktu. Ancak ülkede soylu soydan gelen ve tahta hak iddia edebilecek olanlar vardı. Çok vardı aslında. Eski Huntingdon Dükü David'in soyundan gelen John Balliol, Robert Bruce gibi güçlü adaylar ortaya çıktı. on üç farklı aday. Taç için rekabet başladı. Her soylunun kendi destekçileri, kendi orduları vardı. İskoçya iç savaşın eşiğinde durmaktaydı. Hükümet panikledi. Ulusal birlik parçalanıyor gibiydi. Gücün kutupları giderek belirginleşiyordu. İç savaşın öfkesi artıyordu. Belirsizliğin yarattığı panik her yere yayılıyordu. En sonunda çaresiz kalan İskoç temsilcileri bu sorunu çözmek için en güçlü hükümdarı davet ettiler.
Edward bir, İngiltere'nin en güçlü hükümdarlarından biriydi. Stratejik zekası ve askeri gücü Avrupa'da efsane haline gelmişti. Fransa'da savaşıyordu. Galler'i fethetmişti. Artık sırası İskoçya'ya gelmişti. Ya da öyle görünüyordu. bin iki yüz doksan iki yazı. İskoç temsilcileri Edward'ı davet etti. Edward büyük bir orduyla sınıra geldi. Yumuşak bir arabulucu mu getirmişlerdi? Hayır, açgözlü bir istilacıyı getirmişlerdi. Tweed Nehri kıyısındaki Berwick Kalesi'nde görüşmeler başladı. Edward tüm adaylardan birini seçmelerini istedi. En layık olanı taç giysin dedi. Adil bir karar olacaktı. Peki kimdi en layık olan? John Balliol'du. Kan bağı açısından tahta en yakın aday. Edward Balliol'u İskoçya'nın yüce lordu olarak taçlandırdı. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve bu dedikodular Balliol'un istediği kadar güçlü olmadığı hakkındaydı. Edward, Balliol'u taç giydirir giydirmez onun otoritesini kademeli olarak zayıflatmaya başladı. Balliol, Fransa'ya karşı savaşında destek vermeli, vergi ödemeli, itaat etmeliydi. İskoçya bir feodal vassal devlet haline geldi. Bir taç, bir işgale dönüştü. John Balliol, Edward'ın oyununu anladı ama çok geçti. bin iki yüz doksan beşte İskoç aristokratları ayaklandı. Balliol'u tahttan indirdiler. Fransa'yla ittifak amzan imzaladılar. Edward'ın savaşına hayır dediler. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve şimdi Edward'ın kulağına ulaşan söylentiler ona hareket etmesi gerektiğini fısıldıyordu. Edward öfkelendi. Cevap vermek için kuzeye yöneldi. bin iki yüz doksan altıda Berwick'i işgal etti. Dunbar'da İskoçları durdurdu. Sonra kader taşını ele geçirdi. İskoçya'nın sembolü, İskoçya'nın ruhunun taşı. Balliol'u tutsak etti ve Londra'ya götürdü. İskoçya'nın her köşesine İngiliz askerleri, İngiliz yöneticiler yerleştirildi. Edward'ın sistemi, İskoç sisteminin yerini aldı. İngiliz kanunu, İskoç kanununu gölgede bıraktı. Halk, işgalcilerin şiddetine maruz kalıyordu. Sivil yaşam tehlike altındaydı. Kimse direnemiyordu ya da kimse cesaretlenmiyordu. Ta ki William Wallace bir gün ölüm haberi aldı. Babası İngiliz birlikleriyle çatışmada öldürülmüştü. Kanı toprakları ıslatmıştı. Bu sadece kişisel bir intikam arzusu değildi. Bu bir ulusun bağımsızlık ateşiydi.
bin iki yüz doksan yedide Wallace, Lord Douglas'la birleşti. İngiliz kamplarına baskınlar düzenlemeye başladılar. Küçük çatışmalar büyük isyana dönüştü. Halk Wallace'ı takip etmeye başladı. Edward'ın temsilcileri İskoç soyluları bir yere toplayıp boyunduruk altına almaya çalışıyordu. Ancak Wallace ve Andrew Moray gelmediler. Onlar direnişi sürdürmek istiyorlardı. Ettrick ormanından başlayan akınlar gün geçtikçe büyüyordu. Eylül bin iki yüz doksan yedi, Stirling Köprüsü yakınında büyük bir karşılaşma olacaktı. on bir Eylül bin iki yüz doksan yedi sabahı, İngiliz ordusu Stirling Köprüsü'nün karşısında toplanmıştı. Edward'ın komutanı John Warren uykuya dalmıştı. Evet, bu doğru. Uyandığında nehri geçme emrini kendisi vermek istedi. Yaklaşık beş bin İngiliz askeri köprüyü geçmeye başladı. Wallace ve Andrew bekliyorlardı. Doğru zaman gelene kadar bekliyorlardı. Ve o an geldiğinde hızlı bir saldırı, dehşet, panik. Köprü yıkıldı. İngilizler Forth Nehri'nin soğuk sularına düştü. Komutan Cressingham bozguna uğradı. Wallace zafer kazandı. İlk kez Edward'ın ordusunun yenilebildiği gösterildi. İskoçya ümitlenmeye başladı. Wallace bir efsaneye dönüştü. Kısa sürede tüm Britanya'nın en çok konuşulan figürü haline geldi. Ancak Edward Fransa seferi sonrası döndü. Bu sefer kendi ordusunu getirdi. doksan bin kişi. Galli okçular, ağır zırhlı şövalyeler. Falkirk'ta Wallace'ın ordusu kırıldı. İngilizler kanlı bir mesaj göndermeyi düşündüler. Wallace'ı bir hain olarak göstermek istiyorlardı. Ama olan tam tersi oldu. Wallace'ın ölümü İskoç halkının yüreğinde daha güçlü bir ateş yaktı. bin üç yüz altıda Robert Bruce, aynı Bruce, Wallace'a koruyucu şövalye unvanını vermişti. Tahtı geçti. Wallace'ın başlattığı bağımsızlık mücadelesini yeniden canlandırdı. Edward, Bruce'u durdurmak için kuzeye yöneldi. Ancak Carlisle yakınında hastalıktan yenildi. Edward üçüncü adında bir kral tahtı aldı ama Robert Bruce'u durduramadı. bin üç yüz on dörtte Bannockburn'de İngiliz ordusu tarihin en büyük yenilgilerinden birini yaşadı. İskoçya bağımsızlığını ilan etti. Tüm bunlar Wallace'ın ölümünden sadece dokuz yıl sonra oldu. Wallace'ın gerçek mirası. İskoçya'nın bağımsızlığı sadece asker ve taktikle kazanılmadı. Wallace'ın yaşamı, eylemleri ve ölümü bir ulusun ruhunu oluşturdu. Onun yaktığı küçük kıvılcım kısa sürede tüm Kuzey Britanya'yı saran dev bir alev çemberine dönüştü.
bin sekiz yüz altmış dokuzda Stirling yakınlarına bir heykeli dikildi. bin dokuz yüz elli altıda infazı yapılan Smithfield yakınlarında bir metal plaka yerleştirildi. Üzerinde yazılı olan söz asırlar sonra bile yankılanmaya devam ediyor. Size gerçeği söylüyorum. Özgürlük en iyisidir. Oğullarım, asla köle gibi yaşamayın. Edward bir bir tuzak kurmuştu. Ancak o tuzak savaş meydanları, tahtlar, ordular ve kanla dolu bir çağa yol açmıştı. İskoçya bu fırtınanın içinden çıkarak dünyaya kendi ismini yazdırmıştı. Veraset krizi bir işgale dönüşmüştü. İşgal bir ulusal direniş mücadelesine dönüşmüştü ve direniş sonunda bir bağımsız devlete dönüşmüştü. Peki Edward bir'in bu tuzağı kurması başka bir şekilde sona erebilir miydi? Ya İskoçya iç çatışmalarını çözerek kendini savunabilseydi? Ya Wallace o gün tutuklanmamış olsaydı? Tarih ya olsaydılarla yazılmaz ama bu hikayeler bugün bile bize öğretir. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir ve küçük kararlar ülkelerin kaderini değiştirebilir. Bu hikayeyi paylaşın. İskoçya'nın bağımsızlık mücadelesini başkalarına anlatın. Çünkü bazı hikayeler asırlar sonra bile cesaret veriyor. Bazı İskoç soyluları Wallace'ın yanında yer almaktan çekiniyorlardı. İskoç koruyucu şövalye unvanı ondan alındı. İç çatışma dış çatışmadan daha acıydı. Wallace bin iki yüz doksan dokuzdan bin üç yüz üçe kadar belirsizlikte kaldı. Fransa'ya gidip yardım istediğine dair söylentiler vardı. Ancak
Fakat bin üç yüz üçte Fransa ve İngiltere barış imzaladı. Edward, İskoçya'yı yeniden işgal etti. beş Ağustos bin üç yüz beş. Glasgow yakınları. İngiliz sadakati görmek isteyen bir İskoç soylu, John Menteith, Wallace'a pusu kurdu. Wallace yakalandı. Zincire vuruldu. Londra'ya götürüldü. Westminster Sarayı'nda yargılanırken Edward'a neden ihanet ettiği soruldu. Wallace'ın cevabı tarih olacaktı. Edward'a ihanet ettim. Çünkü asla onun tebaası olmadım. Ama hakimler sadece bir haini gördüler. Wallace'ın infazı dehşetin zirvesiydi. Londra Kulesi'nden Smithfield'a sürüklendi. Boğulmuş, hadım edilmiş, bağırsakları çıkarılmış, gözleri önünde yakılmıştı. Kafası Londra Kulesi'ne asıldı. Vücudu dört parçaya bölünerek sınır şehirlerine sergilendi.
Küçük dedikodular, büyük skandalların habercisidir. Ve Wallace'ın ölümü, İskoçya'nın direnişinin başlangıcı olacaktı. İngilizler, kanlı bir mesaj göndermeyi düşündüler. Wallace'ı bir hain olarak göstermek istediler. Ama olan tam tersi oldu. Wallace'ın ölümü, İskoç halkının yüreğinde daha güçlü bir ateş yaktı. bin üç yüz altıda Robert Bruce, aynı Bruce, Wallace'a koruyucu şövalye unvanı vermiş olan tahtı ele geçirdi. Wallace'ın başlattığı bağımsızlık mücadelesini yeniden canlandırdı. Edward'ı durdurmak için kuzeye yöneldi ancak Carlisle yakınlarında hastalıktan yenildi. Edward üçüncü adında bir kral tahtı aldı ama Robert Bruce'u durduramadı. bin üç yüz on dörtte Bannockburn'de İngiliz ordusu tarihin en büyük yenilgilerinden birini yaşadı. İskoçya bağımsızlığını ilan etti. Tüm bunlar Wallace'ın ölümünden sadece dokuz yıl sonra oldu. Wallace'ın gerçek mirası. İskoçya'nın bağımsızlığı sadece asker ve taktikle kazanılmadı. Wallace'ın yaşamı, eylemleri ve ölümü bir ulusun ruhunu oluşturdu. Onun yaktığı küçük kıvılcım, kısa sürede tüm Kuzey Britanya'yı saran dev bir alev çemberine dönüştü. bin sekiz yüz altmış dokuzda Stirling yakınlarına bir heykeli dikildi. bin dokuz yüz elli altıda infazı yapılan Smithfield yakınlarına metal bir plaka yerleştirildi. Üzerinde yazılı olan söz asırlar sonra da yankılanmaya devam ediyor. Size gerçeği söylüyorum. Özgürlük en iyisidir. Oğullarım, asla köle gibi yaşamayın. Edward birinci bir tuzak kurmuştu. Ancak o tuzak, savaş meydanları, tahtlar, ordular ve kanla dolu bir çağa yol açmıştı. İskoçya bu fırtınanın içinden çıkarak dünyaya kendi ismini yazdırmıştı. Veraset krizi bir işgale dönüşmüştü. İşgal bir ulusal direniş mücadelesine dönüşmüştü ve direniş sonunda bir bağımsız devlete dönüşmüştü. Peki Edward birinci bu tuzağı kurması başka bir şekilde sona erebilir miydi? Ya İskoçya iç çatışmalarını çözerek kendini savunabilseydi? Ya Wallace o gün tutuklanmamış olsaydı? Tarih yadalarla yazılmaz. Ama bu hikayeler bugün bile bize öğretir. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve küçük kararlar ülkelerin kaderini değiştirebilir. Bu hikayeyi paylaşın. İskoçya'nın bağımsızlık mücadelesini başkalarına anlatın. Çünkü bazı hikayeler asırlar sonra bile cesaret veriyor.